Bu 2024 yılı içerisinde bizlere neler getirecek?
Neler getirecek? Emeklilik maaşlarına nasıl yansıyacak? Bunları böyle birazcık daha aça aça konuşalım şimdi.
Tabii emeklilik maaşından başlayalım önce isterseniz. Şu anda en düşük kök emekli maaşı 7500 TL.
Evet, evet. 7500 TL. Evet, şu durumda mesela bu acaba Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı da çok ilgilendiriyor.
Evet.
En düşük emeklilik maaşını siz ne kadar olarak görüyorsunuz?
Yine bu benim öngörümdür.
Öngörünüz tabii canım.
Paylaşayım sevgili izleyicilerimizle de.
Ama çıkıyor yani bunlar. Geçen yıl da bunu yaptık.
Evet.
Neredeyse birebir yine aynı sonuçlara ulaştık. O yüzden çok merak ediyorum.
Tabii ki Eylem Hanım, yani 24 yıllık bir mali müşavirlik geçmişim var meslekte. Bunun öncesindeki tabii üniversite eğitimi, stajlar, mali müşavirlik, bir fiil <laughs> ofis işleterek gerçekleştirmiş olduğum ve gündemi de sürekli takip ettiğim için bunları yakalayabiliyorum.
Evet.
Emekli maaşları da yine benim öngörüm yeni yıldan itibaren en az 13.000 Türk lirası olacağı kanaatindeyim.
13.000 olacak. Evet. Çok güzel.
Şimdi beklentiler zaten bunu karşılar mı? Nefis doymaz biliyorsunuz. Hep fazlasını ister ama buna karşılık da karşılayacak bu bedeli yaklaşık 13 milyonun üzerinde emeklimiz var. Bu bedeli karşılayacak bir asgari ücret ve çalışanlar var. Neden? Çünkü kasaya onlardan kesinti yapılarak emekli aylıkları ödeniyor. Şu an 3 çalışan bir emekli maaşını ödüyor. Karşılıyor yani. Bir de Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız var. Bunlar da sosyal güvenlik kasasına yurt dışı borçlanma ile çocuk doğumları ve askerlik borçlanması ile kasaya belirli bir miktarda bedel ödüyorlar bu işlemleri müracaat ettiklerinde.
Evet.
Günlük borçlanma tutarımız Avrupa'da yaşayan yurt dışı borçlanması yapacak vatandaşlarımızda şu an uygulanan 202 Türk lirası. Yani biz bir gün TL'yi bir günü emekli olabilmek için TL bazında 202 TL'ye alıyoruz.
202 lirayla borçlanıyoruz.
Beklentim yeni yıldan itibaren bu bedelin en az 350 Türk lirası olacağı kanaatindeyim. Bakın burada ısrarla üstüne basa basa söylüyorum.
Ciddi bir artış var.
En az beklentimdir bu da yani. Üzeri olabilir, aşağısı olmaz. <clears throat> Bu da doğal oluyor ki demek oluyor ki en az %80 Avrupa'dan yurt dışı borçlanması yapacak olan siz değerli vatandaşlarımızın cebinden çıkacak paranın en az %80 fazlası olması demektir. Bir günde 1 milyon kazanabilirsiniz. Örnek vereyim. Bu yıl içerisinde yurt dışı borçlanmasını yapan bir kişi 5400 gün üzerinden 1 milyon 80 bin Türk lirası ödüyor. Euro bazında ben öngörüm, çünkü bu müracaatlarda yazışmalar 2 ay sürüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan sonra müracaattan sonra vatandaşlara 2 ay geçtikten sonra cevap geliyor ev adreslerine. Bu da Şubat ayının 2024'ün Şubat'ın sonu demektir.
Cevap geldikten sonra da parayı yatırmak için 3 ay süre veriyor Sosyal Güvenlik Kurumu. Bu da demek ki 2024 yılının Mayıs ayının ortalarına ya da sonuna kadar biz bu yılki fiyatlardan TL olarak yatıracağımız bedeli sabitliyoruz. Şimdi doğal olarak Merkez Bankası'nın da açıklamış olduğu 2024 yılı dolar ve euro kurunu paylaşayım sizlerle. Neticede Merkez Bankası açıklamış, bunu paylaşmakta hiçbir sakınca görmüyorum.
Evet.
38 TL dolar kurunun, euronun da yaklaşık 40 TL olacağını Merkez Bankası verileri açıkladı.
Açıklamış.
Biz de şimdi 1 milyon 80 bin TL'yi euro olarak bugün hesabımıza baktığımız zaman 30 bin euronun üzerinde, 35 bin euronun üzerinde gibi bir rakam gözükse dahi biz bu parayı seneye Mayıs ayında yatıracağımız için euro bazında da 1 euronun 40 TL olacağı kanaati Merkez Bankası tarafından beklenti öyle. Bizim yatıracağımız bedeller 25-27 bin euroya kadar düşecek demektir. Yani şimdi evdeki hesabı çarşıya uyduralım. Evet, biz müracaat ederken bu işin maliyetine bakıyoruz. TL olarak maliyet değişmiyor. Fakat euro olarak maliyet en az 7-8 bin euro düşecek demektir. Sevgili izleyicilerimiz, hesabınızı öyle yapın. Belki 35 bin euro şu an hesapladığınızda vatandaşa çok gelebilir. Birçoğumuza çok geliyor. Ama bu sizi yapacağınız bu yurt dışı borçlanmalarından geri döndürmesin. Sebebine gelince, bugün yapmış olduğunuz müracaatları TL bazında sabitlediğiniz için sevgili izleyicilerimiz, parayı yatırmak için de işlemler dahil 5 ay gibi bir zamanınız olacağından 2024 yılı Mayıs ayında da sizin cebinizden çıkacak para yaklaşık 27 bin eurodur. Böyle düşünün. Yatırılan bu bedellerin %20'sini de Almanya'da Finanzamt vatandaşlara Riester Rente gibi kabul ediyor. Gider kalemi olarak gösterebilirsiniz diyor yıllık vergi denkleştirmenizde. Bu da 5000 eurosunu iade alacağız demektir. Bakınız.
Geldi 22 bine ya.
Geldi 22 bin euroya. Bugün şimdi 22 bin euroya Türkiye'de en fazla size bir sene bakarlar sevgili izleyicilerimiz. Değil mi? Yani oradan 22 bin euroya bir kümes alamazsın. Birine 22 bin euro verip beni ömür boyu bakar mısın desen güler geçer. 3-5 ay bakar. Ondan sonra pencereden ya da camdan bakar ya da kapıdan bakar. Ama Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu size ömür boyu bakar sevgili izleyicilerimiz. Dünyanın en güzel yatırımıdır. Oraya vereceğiniz sadece 2 tane evrak, bir tane müracaat dilekçesidir. Yani hiçbir kaybınız yok. Ali, ben müracaatımı ettim ama seneye Mayıs'ta paramı tamamlayamadım. Ablacığım, abicim olduğu kadarını yatırın. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'na ne yatırırsanız emekli olduğunuzda karşılığını o kadar alırsınız. Ama çok para yatırmak istiyorum Ali, ben buna karşıyım. Öncelikle paylaşayım size. SGK'ya çok para yatırmak demek, çok emekli maaşı almak demek kesinlikle değildir.
Değil.
Asgarisini yani en düşüğünü yatırırsanız her zaman paranızı 5 ila 6 yıl içerisinde amorti edersiniz.
Amorti edersiniz.
Bu çok önemli bir konu.
Evet, en azından amorti edebileceğiniz sürede 5-6 yıl gerçekten bu çok da makul bir zaman. Yani 5-6 yılda.
Tabii ki fayda maliyete baktığımız zaman burada Eylem Hanım, bu işin size faydası ne? Bir ömür faydası var. Maliyeti ne? Hesaba yapıyorsun 22 bin euro. Yani bu 22 bin euro bu gelecek faydaya hayli hayli verilir diye düşünüyorum ki aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok yoğunluk yaşıyorum Aralık ayı içerisinde. Çünkü bu yıl müracaat ettin ettin. Önümüzdeki yıldan itibaren en az 50-60 bin euro fiyatla karşılaşacağız. TL olarak da söyleyeyim. Şu an 1 milyon 80 bin lira olan 1 Ocak'tan itibaren 2 milyon lira olacak. Yapılması gereken işlemle oraya Versicherungsverlauf listenizi alacaksınız. Almanya'da çalıştığınız yılları gösteren hizmet cetveliniz Deutsche Rentenkasse'dan. Bir de ikamet belgesi alacak bayanlar. O da yaşadığı şehirden veya birkaç şehir değiştirdiyse bunların her birinden Erweiterte Meldebescheinigung'ları bir an önce almaları lazım. Sebebine gelince 23 Aralık'tan itibaren Almanya'da her yer tatile giriyor.
Evet.
Resmi kurumlar 23 Aralık'tan sonra kapısında yatsanız size evrak vermezler. Bak üstüne basa basa söyleyeyim. Bugün ayın 5'i. Şunun şurasında kalmış 15-18 gün. Ne yapın ne edin? Bu işin niyetine girdiyseniz şayet en kısa zamanda Deutsche Rentenkasse'dan Versicherungsverlauf listelerinizi ve ikamet sürelerinizi gösterir. Erweiterte Meldebescheinigung'larınızı Sosyal Güvenlik Kurumu için bir an önce yaşadığınız ülkeden tamamlayın sevgili izleyicilerimiz. Arayın beni. Yazın WhatsApp'tan. Gün içerisinde zaten gelen sorulara fırsat buldukça ben cevap veriyorum Eylem Hanım. Eksik olan bir şey varsa, kafalarına takılan bir konular varsa ben de Heilbronn'da yaşıyorum. Buradan Heilbronn'a ve sevgili izleyicilerimize selamlarımız olsun. Hiç çekinmeyin yani. Hem buyurun gelin ya da telefon açın uzaktaysanız ya da WhatsApp'tan yazın. Ben size bütün bilgilerinizi paylaşırım.
Peki görüyorsunuz efendim telefon numarasını 0151 635 21 635'ten özellikle WhatsApp danışma hattından mesaj yazarak siz de her türlü sorularınız için ne yapıyorsunuz? Ali Bey'e ulaşabilirsiniz.